Abi fazla girmeyin ama bak.
Beyler.
Biraz aşağı alalım beyler. Biraz aşağı
Aç burayı, aç burayı, aç. Koridor aç, aç. Koridor.
Buradan buradan. Alın şuraya sal.
Aşağıya açın.
Açık şu an. Gelin.
Gel abi, gel. Gel, gel, gel açık gel. Gel battaniye.
Aşağı indiriyoruz yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş.
Koridoru aç, koridoru aç, koridoru aç, koridoru aç. Aç, aç. Aç, aç, aç. Sakin olun. Gel, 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 gel.
Eşik var, düşersiniz. Eşik var, eşik var, dikkat. Yavaş, yavaş.
Bırakıyorum.
Tamam, çekil oradan. Çekil oradan. Geniş, geniş, geniş.
Aç alanı, aç alanı. Açın, açın, açın. Sağlığı için yapmayın lütfen.
Sessiz. Dinleme yapacağız, sessiz.
Abi artık bir haftayı tamamlarken bir kişiyi daha çıkardınız içeriden.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Önce o kadar çok duygusalım ki hiç konuşamayacağım bile. Ses duyduk zaten. Duvarın arkasındaymış. Kaza kaza girdik içeri. Ufak delikten telefonu soktum. Işıkla baktım, elini gördüm. Sonra zaten her şeyi bıraktık. Ona odaklandık. Aldık Muhammed'imizi.
Peki abi biraz önce dediler ki yüzü bembeyaz dediler. Yüzünü bir tarif edebilir misin? Nasıldı durumu? Sağlık durumu nasıldı?
Sağlık durumu iyi. Bir şey yok aslında. Biraz üşümüş. Biraz da korkmuştu kardeşimiz. Ama iyi. Çok şükür bir şey yok. Kurtardık canlı olarak.
Abi en son olarak bir ne demek istersin tüm Türkiye'ye?
Biz buraya Kocaeli İtfaiyesi olarak geldik. Yani canla başla arkadaşlarımız ekip olarak çalışıyoruz. Bize dua edin bu arada.